Direkt desteği döndürelim. Ezan okunuyor. Sesi kısacağım. Büyücüyü atalım şuraya. Ezan okunuyor, adam şarkı açmış ya. Şöyle bir tane şövalye. Diğer taraftan birinci bırakalım. O tam Kings'in oraya harcadığı için birinci vuracak ya. Birinci iyi vuracak. Onları neyle takıyor? Onları hiç ellemeyelim bence. Küçük hasar yiyebiliriz derken büyük hasar yiyeceğiz burada. Yo, o kadar da fazla hasar yemedik aslında. Hala kazanabiliriz. Birinci bayağı iyi vurdu. Bir tane top atalım. Birinciyi değiştirdim. Bu arada ben bayağı geliştim arkadaşlar. İsmim de aynı zaten. Hesap falan değiştirmedim. Şöyle şöyle. Oo tamam, let's go. Sizinle paylaşmak istedim de bir günde öyle 3 video atmak istemem yani. Hem sıkıcı olur. Hem de çok da şey olmaz yani. Tutmaz bence yani. Çok da tutmaz yani. Zaten normalde de tutmaz diye düşünüyorum da. Neyse. Böyle bir tane iskeletler. Büyücünün kalkanı çok işe yarıyor ya. Tek başına savundu. Bir tane iskeletle beraber mükemmel savundu. Şimdi bir tane mega minyon atalım. Hayvan gibi iksir alacak onu aynen. İksir. Şöyle şunu iksir. Böyle bir bombacı. İkisini de çeksin öyle. O bir tanesini çekti ama. Neyse, domuz binicisini bırakalım. Vurur ya. Net vurur. Şöyle bir tane büyücü. Bir tane iskeletler. Böyle bir tank gibi kullanıyorum. İskeletler valla. Çok iyi kullanıyoruz. Şövalye. Bir bombacı. Şimdi diğer kuleden oynayacağız. Mükemmel taktik yaptık ya. Ay, gerçekten efsane taktik yaptık. Hangi kuleyi alırsak? Böyle alev topu, bir tane mega minyon, bir tane bombacı. Şu kuleyi de alalım ya. Tamam, aldık. Aldık, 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 aldık. Tamam, mükemmel aldık. Çok iyi. İki kuleyi de bitirdik. İyi günler.